Olmuş ya. Allah, bugün bir sesler geliyordu ya. Allah, köylülerden biri mi ne taşınmış buraya galiba. Kapıyı çalayım. E, dört ve beşti. Dur beşe gideyim ilk önce. Tık tık tık. Merhaba. Bir açar mısınız ha?
Merhaba.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Yeni taşınmışsınız galiba buraya.
Evet.
Tamam, iyi iyi. Valla ben buranın yapımcısıyım yani. Burayı ben yaptım. Başkan seçtim bir tane. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldiniz. Şey ya, e, şu dört numaraya biri taşınmış. Hep birlikte havuz yap havuz yapılmış galiba marketin ortasına. Oraya gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, şuna da bir kapıyı tıklayayım. Tık tık tık. Aa, <laughs> pardon. Yanlışlıkla size vurdum, pardon. Merhaba.
Merhaba.
Şey e, yakınlarda şey yapılmış da yeni taşınmışsınız buraya galiba. Birbirinize çok benziyorsunuz.
Evet, ben ee, şey market.
Siz kardeş misiniz?
Hayır.
Ama birbirinize o kadar aynı şeysiniz. İkiz falan mısınız? Ne yapıyorsunuz beyefendi? İkiz falansınız galiba. Gelin. Şuralarda bir şeyler yapılmış galiba ya. Bir bakalım arkadaşlar.
Ben marketin sahibiyim. Birazcık dinleniyorum.
Ha.
Bazen biraz.
Johnny e, neydi çocuğun adı ya? Bir tane çocuk vardı orada ama o size mi sattı yoksa?
Herhalde.
Herhalde mi?
Memo yazıyordu değil mi orada?
Evet evet Memo size satmış galiba.
Evet.
Otobüs durağı var burada.
Evet.
Gördünüz değil mi bunları?
Evet.
Dün akşam gelmişsiniz galiba. Oha! Vay be, buraya havuz yapılmış.
Havuz yapılmış.
Evet de burası neresi?
Evet.
Durun bir bakayım.
Ama havuz yapmışlar.
Burası da banka galiba. Durun gelin bir açalım şu arkadaşlar, gelin. Merhaba abi. Merhaba kardeşim, burası banka. Bir şey kredi falan mı çekeceksin? Yok abi, böyle geldim de hadi bay bay. Bay bay kardeşim. Allah Allah.
Ben marketin sahibiyim. İsterseniz bir şeyler alabilirsiniz.
Beleş mi?
Evet.
<laughs> Hadi gelin yüzelim arkadaşlar.
Evet. Ben marketin ben markette insanlar var. Buraya bana park etmişler.
Lan şşt, Memo. Efendim abi. Şey galiba bir tane çocuğa satmışsın. Evet abi ben gidiyorum, bay bay. Tatile geliyor galiba Memo. Neyse ben ben hoppa.
Ben havuz
Altı da camdan ha.
Evet.
Aa, cidden burası süper olmuş. Evden para alayım da markete gideyim ya.
Hemen marketin marketin önünde
Aa, burada da İnsanlara bak. Arkadaşlar gelsenize arabamda biraz gezelim. Arabam nerede?
Siz markete geleceksiniz, ben sizi markete götürürüm.
Yok yok markete gelmeyeceğiz de. Daha değil. Gelin isterseniz gezdireyim size. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beyefendi ne yapıyorsunuz aracımda? Beyefendi siz anahtarı nereden aldınız? Anahtarı üstünde bırakmışım. Neyse beyefendi ben de. İki kişilik bu araç. Biriniz çıksın arkadaşlar.
Arkaya bineceğim ben.
Bas bas bas, arkası yok, bas bas.
Ha, ben olsam
Kardeşim ne yapıyorsun? Drift mi atıyorsun? Kardeşim. Tamam beni evime bırak kardeşim. Bak çarpacağım bir yere şimdi. Kardeşim ne yapıyorsun? Lan çarpma çarpma kardeşim. Aa! Ayağım.
tamam senin
Ee, bacağım kırılmış. Aa, ne yapıyorsun? Hoş geldin de sen sen hangisisin? Sen şu arabayı deli kullanan değil mi? Bak ayağım alçıda şu an kırılmış. Doktor bey söyledi. Doktor bey yürüyebilecek miyim? Yürüyeceksiniz ama iki gün burada yatmanız gerekiyor.
Ne zaman yapacak?
Of ya. İki gün buradaymışım. Neyse arkadaşlar.
İki gün burada mı? Tamam o zaman.
Arkadaşlar şu evimin anahtarı.
Ben burada uyuyacağım.
Ben seni her zaman ziyarete gelirim dükkanı kapattığımda.
Teşekkür teşekkürler. Şey anahtarımı. Arkadaşım neden vurdun bana? Ar şey anahtarımı sana vereyim de kız. Neredesin? Önüme gelsene be.
Ben mi?
Evet evet. Ha şöyle anahtarı senin cebine şöyle koyuyorum. Sen evime girersin. Şöyle. Heh, evime iyi bak.
Ben mi? Ben mi?
Evet evet sensin.
Tamam.
Ben burada biraz yatacağım hadi.
Senin evin bir numaraydı. Değil mi?
Hayır. Bilmiyorum. Hadi.
Ben senin evini biliyorum aslında. Taştan ev. Değil mi?
Evet evet demirci arkadaşım hadi gider misin? Ya ayağım acıyor benim, gider misin arkadaşım?
Ben senin evine giriyorum.
Hayır gitmeyeceğim.
Bela oldu ya, ben yatacağım uyuyacağım iki gün boyunca. İki gün oldu galiba. Kardeşim kalk, ayağın iyileşti. Cidden mi? Evet evet koş bakayım. Aha koşabiliyorum. Hızlıca evime gideyim. Aha sen ne yapıyorsun?
Ben senin evini yönetiyorum ya.
Eve gelmedim daha. Şey dedim. Diğer çocuğa.
Hı.
Kapımı çalayım. Gerçi bir anahtar verdi bende. Evim. Kız nerede ya? Kız.
Efendim.
Adın ne senin? Kız deyip duruyorum sana.
Mira.
Tamam Mira, işte misin? Bugün iş yok mu senin?
Yok.
Şöyle anahtarı alayım ben. Hop aldım tamam.
Yok.
Markete uğrayacaktım ama.
Yarın işim var. Ne?
Markete gidecektim ama. Hadi aç ya benim için, hadi hadi.
Hadi hadi.
O kadar gelmişsin şehrime.
Ben de markete gideceğim.
İyi.
Tamam.
Tamam.
O zaman arkadaşım neredesin sen? İkinci. İki numara diyeceğim sana. Sen de bir numarasın. İki numara.
Ben de ben de markete gideceğim.
Tamam.
Ama, ama benim param yok ki.
Param var mı da? Gel gel ben sana ısmarlarım kardeşim. Gel.
Tamam.
Gel. Neredesin? Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. on beş milyon takipçim var. Siz de takip ediyorsanız elli elmas kazanacaksınız. Takip ediyor musunuz?
Ya buradaki buradaki
Evet.
Al yirmi elmas vereyim.
markette buradaki markette birisi duruyor.
Tamam.
Benim durmam lazım. Çıkar mısın?
Al kardeşim.
Niye vuruyor köylüye?
Köylülere vurma arkadaşım. Dur geleyim markete hızlıca.
Ya vurma.
Aldın mı arkadaşım paranı?
Aldım aldım.
İbrahim Yılmaz'ım.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba. İstediğinizi alın. Bu, bu da benim yardımcım.
Ha, tamam. Gel gel baştan başlayalım arkadaş. Yemek satılmıyor mu burada?
Satılıyor. Göstereyim mi?
Evet evet. Süt falan var mı?
Süt var.
Hı, bir tane süt alayım.
Şurada süt.
Ne kadardı süt? Kaç elmas? Benim yirmi, otuz elmasım var.
Ee, beş. Beş.
Ben de süt aldım. Kaç elmas?
Tamam.
Beş elma.
Hı.
beş elmas süt.
Mesela burada su var.
Memo bana çok pahalıya satıyordu ya. Memo diye bir çocuk.
Bu mu beş abi?
O, o, onun abim.
Beş elması ben bilmiyorum ki.
Kardeşim.
Sütünü aldıysanız şurada su var.
Su mu?
Sonra
Ben beş elması bilmiyorum.
burada sonra eltra var.
Kardeşim kuyu var bizde de. Yani bizim şehirde bilmiyorsan kuyudan içiyoruz suyu direkt.
Ha tamam.
Ender Pearl alacağım bir tane.
Burada sonra
Bir tane Ender Pearl ne kadar? Bu benim Ender Pearl'ümdü.
tamam, o o on T L.
Bir tane. Tanesi o. Hadi ben gidiyorum artık. Memo'ya mı veriyorum parayı?
Hayır, bana veriyor.
Memo ne işe yarıyor?
O benim yardımcım.
Ha.
Yeni mal alınca o getiriyor götürüyor.
Ha, pardon. Çok bağırıyorsunuz ama. Şöyle vereyim ben.
Ee, pardon.
Hadi Allah be Allah e, iyi işler kazansın Allah.
Allah bereket versin evet.
Allah bereket versin arkadaşım, Allah bereket. Allah bereket versin.
Görüşürüz.
Bu ayağım yeni yeni iyileşiyor ya. Camiye gideyim bir.
Memo, parayı ben.
Ah güzel cami. Bu arada benim işim de hocalık.
Memo.
Vaaz veriyorum burada.
Anladın mı Memo?
Arkadaşlar camiye gelmek ister misiniz?
Ben geliyorum.
Şuradan duyurayım.
Memo parayı sana atıyorum bak. Tamam mı?
Arkadaşlar ben hocayım. Camiye gelin, size vaaz vereyim güzel bir. Ama bugün olmaz. İşim var. Bugün namaz kıldırdım ben size. Ben satış yapacağım. Gelin müşteri olarak gelin de bana bir şeyler satış yapayım artık ya.
Geliyorum ben cam.
Paranız var mı?
Benim param.
Banka size para verecekti doğru. Yeni gelenlere bankamız altmış dört elmas veriyor.
Ben ben Memo paramı vermiştim. Memo aferin değil mi? Aferin.
Ben o çok hızlı.
Arkadaşlar ben durun arkadaşlar. Ben bankaya gideyim de iki tane altmış dörtlük alayım.
Ben de markete geleceğim.
Size veririm. Yeni gelen insanlara altmış dört elmas veriyordu bankamız. Ne yapıyorsun burada?
Ben işte şey yapacağım.
Hayır, çık çık. Çık buradan. Hayır, çık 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 çık.
Ya ben para çek.
Tamam arkadaşım, ben getireceğim sana. Kasada çok para var. Çalarsın malarsın. Abi iki altmış dörtlük ver. Şöyle aldım paraları. Şöyle geçeyim gizli kasa. Hı. Rıfat abi aldım. iki altmış dört. Tamam kardeşim, sen verirsin onu. Senin iyi seni iyi bilirim. Evet arkadaşlar, getirdim. İlk Hira gelsin. Şöyle vereyim Hira. Hı.
Teşekkür ederim.
Arda Bey siz de gelin. İsminiz Arda değil mi?
Evet.
Tamam, siz de alın. Neyse ya, ben artık yatacağım.
Ben de bir
Bugün son satış yapam bugün hiç satış yapamadık artık.
yarın da markete gidelim.
Yarın artık satış yaparım. Şu
Dört numara benimki.